Yunus Musa. Yunus Musa. Yunus Musa kaleci. Vas. Daniel Vas direkten. Berenguer. Kafa ve top ağlarda gol. Inigo Martinez. Inigo Martinez. Athletic Bilbao bir sıfır öne geçiyor. Inigo Martinez Barcelona maçında da neredeyse aynı golü atmıştı. Bir aşırtma üst ağlarda. Guedes çevirdi ve top ağlara gidiyor, gol. Valencia beraberliği uzatmalarda buldu. Marcos Andre. Ceza sahası, son anda kaleci Cillessen. Valencia ile Athletic Bilbao bir bir berabere kalıyor değerli futbol severler.